Merhabalar sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir mama tarifi paylaşacağım sizlerle. Böyle altı aylık bebeklerinize gece yatmadan bir bir buçuk saat önce yedirip verirseniz, e, tok tutacağına inanıyorum. E, bunu genelde altı aylık bebekleri olan anneler istiyordu böyle bir tarif. Ben de paylaşmak istedim. Hadi geçelim yapılışına. E, şimdi tencereme öncelikle, e, bir küçük havucumu, küp küp doğradım havucumu ve yarım, e, küp küp doğradığım elmamı alıyorum. Bunun üzerine geçecek kadar çok değil, üzerine hafif geçecek kadar su ekleyeceğim. E, ve ondan sonra ocakta pişmeye bırakacağım. Buharlı pişiriciniz varsa, yani buharda pişiriciniz varsa onu da kullanabilirsiniz ama hem benim elimde öyle bir, e, pişirme aleti yok, hem de elinde öyle pişirme aleti olmayan anneler için böyle yapmak yapmak daha bence mantıklı. Çünkü herkesin elinde olmayabiliyor. E, böyle kaynadı. Ocağımın altını kıstım. E, kapağını kapattım ve pişmeye bıraktım bu arada. Pişince aldım ocaktan ve şimdi blender'a vuracağım. Güzelce blender'dan geçireceğim. Böyle püre kıvamına gelecek. Bunu bu şekilde bile verebilirsiniz bebeğinize. Ama tabii çok doyurucu olmayacaktır. Doyurucu özelliği olmayacaktır. E, yalnızca böyle püre olur. Hani tattırma olur. Çok da doyurucu bir özelliği olmaz. Çorba gibi olur. Ama biz şimdi bunu tok tutucu <laughs> özelliği hemen vereceğiz. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. E, mutlaka size ve bebeğinize hitap eden videolar bulacağınıza eminim. Şimdi burada bir yemek kaşığı tam pirinç ununu, e, tav-, yani tencereme aldım. Tava diyorum, özür dilerim. Tencereme aldım ve birazcık su ekledim. Ne kadar? Yani göz kararı ekledim aslında. Yarım çay bardağı, bir çay bardağı kadar ekledim. E, şimdi bunu pişireceğim. Pirinç unumu muhallebi kıvamına getireceğim. E, muhallebi kıvamına gelinceye kadar da altını kısık bir şekilde pişireceğim. Gördüğünüz gibi göz göz oldu ve muhallebi kıvamına geldi pirinç unum. Güzelce pişti. Şimdi bunu ocağımdan alacağım. Hafif ılımaya bırakacağım. Ocağımdan artık alıyorum. Biraz ılıdıktan sonra da bu havuçlu elmalı püre, e, karışımımı birleştireceğim pirinç unumla. Güzelce karıştıracağım ve böyle çok güzel bir, e, kıvamı olacak. Hem de tok tutacak bebeğinizi. Tabii ki bu çok arkadaşlar, bunun hepsini, e, bir anda yediremezsiniz bebeğinize. Bunu da, e, göz önünde bulundurun. Ben kendi kızım için bu kadar çok yaptım. Siz isterseniz bu kadar çok yapmayın. Çünkü altı aylık bebek bu kadar çok yiyemez. Biraz daha azaltabilirsiniz eğer isterseniz malzemeleri. Kıvamı da bu şekilde gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. E, yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.